Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar arkadaşlar, ciranlar. Zeynep'i Kur'an kursuna bıraktım. Ee, şimdi balkonu yıkayacağım. Ee, havuzuna su dolduracağım. Bu sene ilk bu sene ilk kez balkonda havuza girecek. Birkaç defa denize girdi. Bakalım yüzündekini, yüzündeki sevincini beraber göreceğiz inşallah. Sürpriz olacak. Sürpriz olacak. Ona havuz çıkartacağım, hiç söylemedim. <clears throat> Affedersiniz. Ee, yeğenim, küçük yeğenim Atilla da burada. Onlara havuza su doldurayım da biraz eğlensinler, serinlensinler inşallah. Önce balkonu yıkamam lazım tabii. Balkonu yıkayacağım. Hadi hep beraber Zeynep Hanım'ın sevincini görelim inşallah. Önce havuza su dolduracağım. Burayı yıkayacağım. Havuzu şişirdik. Ne çok zormuş şişirmesi be. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Birisi kızartma yapmış. Biber kızartması. O kadar güzel koktu ki. Kesinlikle yapmam lazım şimdi. Benim o kızartmayı yapmam lazım. Şimdi biber kızartması yapmaya geçeceğim. Sonra Zeynep'i almaya gideceğim. Kurstan. Bakalım, görüşürüz.
İlla ki bu kızartma yapılacak. Tüm kızartma çeşitlerine bayılıyorum. Dışarıdan özellikle biber kokusu gelince o kadar güzel oluyor ki. Şu anda bu biberleri böyle doğrarken aklıma Karadenizli şef geldi. Bursa'ya selamlar. Karadenizli şef harika yemekler, tarifler veriyor. Çok seviyorum kendisini. Kanalın ismi Karadenizli Şef olduğu için mi bilmiyorum ama çok değerli bir arkadaş, komşu. Semracığım. Kırmızı ve yeşilin uyumuna bakar mısınız? Bismillahirrahmanirrahim.
Dibine çok az bir şey yağ koydum. Bir yemek kaşığı kadar.
Ne?
Gözlerini açmıyorsun.
Ay canım acıyor.
Tamam. Balkona geçiyorsun.
Anne ne var? Anne ne yaptın?
Şimdi gözlerini açabilirsin.
Neden?
Zeynep.
Girecek miyiz harbiden?
Zeynep.
Atilla. Anne Atilla girecek mi?
Evet.
Ondan mı istadınız?
Evet. Evet.
Ben diyordum bu ne diyorum bir de dalgalı dalgalı. Yürü gelme.
Sür sürprizimi beğendin mi?
Evet. <laughs> Ben şortla mı giyeceğim?
Mayonun bir tane altı var ya, onu giy.
Tamam.
Bir de üstüne bir şey giyersin. Atilla sen de gel tatlım.
Tamam. Gel atlama içine ama. <laughs> Anne, anne Atilla'yı atalım mı içine? <laughs> Aa, ben de direkt girerim. Boşver. Benim boyum artık buna yet... Bir de Kur'an kursundan gelmemden önce yapmışlar. Arkadaşlar ben Kur'an kursuna gittim bugün. Ok- okula gittim kursa. Ben de diyorum bu ne yapıyor? İlk başta içeri gireceğim, kekleri alacağım dedim. Kapıyı tam açacağım, annem tutuyor, gözlerimi kapatıyor. Ay çok mutluyum. Ben gidince mi yaptın? Eve gelince mi?
Fazla mutlu olmadın sanki. Ben diyordum, ben diyordum ki sen çığlık atarsın yani.
Ama çok mutlu oldum da. Mutlu oldum da benim boyum artık buna yetmiyor. İçine mi oturacağım?
Oturacaksın. Serinlenmek için yeterli kızım.
Bunun içinde hep pislikler dolmuş.
Şimdi ben biraz bir iki kova sıcak su da koyacağım. Ilınsın, tamam mı?
Hadi topları koysak oturacak mısın? Sıcak su işte. Ben, ben de atayım. Anne bak, anne ben de. Ben de bana da.
Otur Atilla. Otur. Yavaş canım, yavaş canım. Yavaş canım. Arkadaşlar bu benim <laughs> yengemin oğlu, yeğenim sayılıyor.
Yeğen, yeğenin sayılıyor diye yeğenin.
Yeğen. Yeğen. Kuzenim de sayılıyor, yeğenim de sayılıyor arkadaşlar. Adı Atilla Oğuz. Oğuz Atilla pardon. Gel otur, oturmak istemiyor ki, korkuyor. <laughs>
Atilla kim kızım? Zeynep, Atilla kim?
Yeğenim diyorum anne.
Dayının oğlu.
Ha, dayımın oğlu.
Yani kuzenin.
Annemin kardeşinin oğlu. Kuzenim sayılıyor. Gel otur. Anne bu küçücük. Bak benim dizime geliyor. Ben eskiden böyle oluyordum. Şurama geliyordu su. Bacak aşı. <laughs> Anne burası benim bacaklarımın sınırını geçer. <laughs> Anne anne.
Zorlama, korkutmadan oğlum.
Anne ya. Anne, anne bir durdur.
Korkutmadan onu.
Anne durdur kamerayı. Arkadaşlar. Şimdi Atilla'yı gizlice suya sokuyor. Atilla bana ki.
Korkutma, korkutma çocuğu. Sevdirerek kızım, sevdirerek yapacaksın. Sevdirerek. Bebeğim yavaş yavaş otur. Otur oğlum.
Yavaş yavaş gel, yavaş yavaş.
Otur meleğim, otur. Al.
Bak suya alıştın mı iyi oluyor.
Size bir kova daha sıcak su getireyim.
Tamam. Yavaş cana, yavaş cana. Bak böyle yap. Sonra böyle in aşağı in.
Zeynep, Zeynep suyu keşfediyor şu anda. Suyu bak, elini suya daldırıyor.
Ay. Ay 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 ay. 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 Geziniyorsun. Ay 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 ay. Ne oldu? Bekle dur. Bak Atilla ver şimdi. Ne oldu? Atilla iyi böyle. Bunu bunu tut. Efendim anne. Aa bekle, burada zincirim vardı.
O altın zincir.
Evet. Ben ben koydum. Hani bu, bu bana ısınmıyor ya. Ben bunun içine girmek <laughs> istiyorum.
Uzanabilirsin Zeynep.
Tamam o zaman yatıyorum.
Uzan bakayım. Dikkat et, boğulma tamam kızım.
Tamam. Neyse bunda. Hadi içine atla, zıpla. Aa. Ay sıkma bunu.
Bu ne oldu? Bu ne?
Atilla, seni, seni eve götüreyim mi oğlum?
Hı. Götürme.
Neden? Gel sen eve çık çık hadi. Seni eve götüreceğim.
Ay götürme.
Kafanı yerim seni.
Atilla, seni eve bırakayım mı oğlum?
Ay gitmeyeceğim eve.
Tamam peki. Peki.
Ay eve gitmeyeceğim. Ay yapmasın, yapama.
Yapma bak, rahatsız oluyormuş, yapma.
Ya anne, hiçbir şey de eğlenmiyorsun Atilla. Otursana içine, otur içine. Böyle yap, yap. Aa, kedi. Şunu da alayım. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün e, ben Kur'an kursunda habersiz bir şekilde oynuyordum. Yani o, ders görüyordum teneffüste. Sonra gelince ben hiç farkında değilim. Bu havuzu uzun zamandır çıkarmıyorduk arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Atilla'nın da haberi yokmuş. Ben Atilla'nın olduğunu sanıyordum. E, Atilla da uyudu, uyu, uyuduğu için fark etmemiş herhalde. E,
Ben de, ben de gireyim.
<laughs> Neyse arkadaşlar, videoma like atmayı, dediğim gibi abone olmayı ve lütfen beni kendi e, kanallarınızda paylaşmayı unutmayın ve yakınlarınızla ayrıca. E, <laughs> dediğim gibi videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın yeniden.
Atilla, Atilla, bebeğim. El salla bakalım şöyle. Tamam.
Atilla bana bak.
Hadi iyi eğlenceler size, kapatıyorum.
Görüşürüz.